Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni konumuz Atatürk dönemi Türk Dış Politikası. Konu anlatımı yapacağız şimdi değerli arkadaşlar. Konu anlatımından hemen sonra soru çözümü sizlerle olacak. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlayalım. Sevgili arkadaşlarım, genel politikadan başlıyoruz. Genel politika neydi? Yurtta sulh, cihanda sulh. Yani yurtta barış, dünyada barış. Bu dönemde Türkiye sömürgeciliği ve yayılmacılığı takip etmemiştir. Sorularda sık sık karşımıza çıkıyor. Atatürk dönemi Türk dış politikasında sömürgecilik ve yayılmacılık yoktur. Temel amaç nedir biliyor musunuz? Misak-ı Milli'den kalan sorunları çözmedir. Temel amaç neymiş? Misak-ı Milli'den kalan sorunları çözmek. Şimdi dış politikada nasıl bir yol izlenmiş? bir. Dünya barışına katkıda bulunma. Türkiye bunun için Milletler Cemiyeti'ne üye olacak değerli arkadaşlar. Bunu birazdan açacağız. Cemiyeti Akvam diyoruz. Sınırları koruma. İtalya ve Alman tehdidine karşı hem Doğu hem de Batı sınırları koruma altına alınmak istenecek. Mütakabiliyet ne demekti? Osmanlı'dan bunu hatırlıyoruz. Mütakabiliyet denklik demektir değerli arkadaşlarım. Dış politikada eşitlik demekti değil mi? Gerçekçilik ne diyor Mustafa Kemal? Gerçekleşmeyecek hayaller peşinde koşmayacağız diyor. Daima hakikatin peşinde olacağız diyor. Anlaştık mı? Sorunları çözüme kavuşturma. Hangi sorunlar? Misak-ı Milli'den kalan, yani Lozan'dan kalan sorunları Misak-ı Milli'ye göre çözümlemektir değerli arkadaşlarım. Şimdi ilişki kurulan devletler hakkında konuşalım. İngiltere, Yunanistan, Bulgaristan ve Fransa. İngiltere ile en çok yaşanan sorun tabii ki Musul meselesidir. Birazdan bunu konuşacağız. Yunanistan'la mübadele ve patrikhane sorunu var değerli arkadaşlar. Patriği de buraya ekleyebiliriz. Bulgaristan'la Razgrad meselesi var. Bunu da konuşacağız. Fransa, bakın dış politikada en çok sorun Fransa ile yaşandı. Yabancı okullar, Adana Mersin Demiryolları sorunu, Vagon-Li olayı, Bozkurt Lotus olayı, dış borçlar meselesi ve Hatay meselesi. En çok Hatay meselesinden soru tercih ediyorlar. Dikkat edin. Şimdi bu konuları açalım. İngiltere'den başlıyoruz. İngiltere biliyorsunuz ki Lozan Barış Konferansı'nda Irak sınırı çizilememişti. Zaten çözülemeyen tek konu olarak da tarihi kayıtlara geçmişti. Irak sınırı çizilmemişti. Niye? Çünkü İngilizlerle anlaşma yoluna gidilmedi. Şimdi dış politikaya baktığımızda Irak sınırı Ankara Antlaşması ile çözüme kavuşuyor. Tarihimiz bin dokuz yüz yirmi altı. İki tane Ankara var. Biri Milli Mücadele yılları bin dokuz yüz yirmi bir yılında, diğeri bin dokuz yüz yirmi altı yılında Atatürk dönemi dış politikasında önemli yer edinen bir konudur değerli arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz lazım. Hatta bazı arkadaşlarım bin dokuz yüz yirmi bir yılındaki Ankara Antlaşması ile bin dokuz yüz yirmi altı yılında gerçekleşen Ankara Antlaşması'nı karıştırabiliyorlar. Bakın değerli arkadaşlar, bu antlaşmayla Irak sınırı çizildi. Kerkük ve Musul İngiltere himayesindeki Irak'a bırakıldı. Türkiye petrol haklarından faydalanmak istese de yeterli ekonomik düzeye sahip olmadığı için petrol haklarından vazgeçiyor ve İngilizlerden sterlin alıyor değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani para karşılığı petrolleri bırakmak durumunda kalıyor. Irak sınırı ne zaman çizilmiş? bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla. Bu olaylar sırasında Şeyh Said isyanı yaşanmıştır değerli arkadaşlar. Türkiye Kerkük ve Musul'u bırakarak Şeyh Said isyanına yönelecekti. Yunanistan'la mübadele meselesi. Şimdi iki devlet arasında Lozan'da bazı konular görüşülmüştü. E, hatta mübadele birazcık gerçekleşiyor orada değerli arkadaşlar. Değiş tokuş yapılıyor. Hatta Balkan Savaşları'ndan sonra haklar koruma altına alınacaktı. Ama Atatürk döneminde bin dokuz yüz otuz yılında gerçekleşen Ahali Antlaşması, şimdi bin dokuz yüz yirmi üç yılında zaten antlaşma imzalanmıştı. bin dokuz yüz otuz yılında tekrardan gündeme geliyor ve Ahali Antlaşması çözüme kavuşuyor değerli arkadaşlar. Ahali Antlaşması'yla çözüme kavuşan sorun nedir? Mübadele sorunudur. Yunanistan'la yaşanan en büyük sorunlardan biridir. Patrikhane sorunu da bu dönemde çözülüyor değerli arkadaşlar. Bakın şöyle bir durum var. Hem patrikhane meselesi hem mübadele meselesi çözüldükten sonra Yunan lider Venizelos Atatürk'ü Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteriyor. Tamam. Bulgaristan'la bir mesele var. Razgrad meselesi. Bu dönemde Bulgarlar Türk mezarlarını yağmalıyorlar değerli arkadaşlarım. Ve bir mesele haline geliyor. Neyse ki mesele çok büyümeden çözüme kavuşuyordu. Fransa. Şimdi gelelim asıl meseleye. En çok sorun Fransızlarla yaşandı. Yabancı okullar. Lozan'da bile tartışma konusu olmuştu. Ancak Lozan'dan sonra çözüme kavuşan ilk konu oluyor değerli arkadaşlarım. Yabancı okulları en çok sorun haline getiren devlet hangisidir? Fransa'dır. Adana Mersin demiryolları sorunu yine Fransızlarla yaşandı. Türkiye bunları satın aldığını duyurarak millileşme yoluna gidiyor ve sorun çözülüyor. Vagonli meselesi, şirket müdürü Naci Bey'in Türkçe konuşması sonucu işten atılması olayıdır değerli arkadaşlarım. Naci Bey Türkçe konuştuğu için işten atılıyor ve Fransa ile bir mesele daha gündeme geliyor. Ona da biz Vagonli olayı diyoruz. Fransa ile Bozkurt Lotus olayı. Bu olay iki ticaret gemisinin çarpışması sonucu Adalet Divanı'na gitmesi olayıdır değerli arkadaşlarım. Sonuç, Türkiye haklı çıktı. Burada Türkiye'yi temsil eden Devlet adamı Mahmut Esat'tır. Başarısından dolayı hangi soyadına layık görülecek? Bozkurt soyadına layık görülecek. Mahmut Esat Bozkurt diyeceğiz ona. Tamam mı? Bozkurt otuz neymiş? İki geminin çarpışmasıdır değerli arkadaşlar. Tamam. Fransa ve dış borçlar meselesi hakkında konuşuyoruz. İki devlet arası yapılan görüşmeler çözüme kavuştu. Nasıl hocam? Nasıl görüşmeler yapıldı? Şimdi zaten Türkiye borçları ödeyeceğini kabul etmişti. Hatta bin dokuz yüz ellili yıllara kadar da borçları ödeyecek. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı'ndan sonra ilişkiler gerginleşiyor. Fransa dış borçları geri istiyordu. Ekonomik krizden sonra Fransa ve Türkiye bir araya geliyorlar ve yeni bir sözleşme yapılarak borçlar meselesini kapatıyorlar. Ama ödemeye devam ediyor Türkiye. Ve Hatay. Fransa Suriye üzerindeki mandaterliğini kaldırınca Türkiye ve Suriye karşı karşıya geldiler. Türkiye ve Suriye arasında yaşanan en büyük sorun ne olacak? Hatay. Çünkü Fransa aradan çekilmişti artık. Ama yaklaşan savaş karşısında Fransa geri adım atmak durumunda kaldı. Hangi savaş hocam? İkinci Dünya Savaşı. Tamam mı? Hatay meselesi niye çıkmış? Değerli arkadaşlarım, Fransa Suriye üzerindeki mandaterliğini kaldırınca ortaya çıkıyor. Peki Hatay ne zaman anavatana katılacak? bin dokuz yüz otuz dokuz yılında, yani Atatürk'ün ölümünden bir yıl sonra. İşte devletlerle yaşanan sorunlar bu şekildeydi. Şimdi Türkiye dünya barışına katkı sağlamak için ne yapacak? bir. Briand-Kellogg Paktı. Fransa ve A B D önderliğinde toplanıyor. Sürekli barış ilkesi ön planda. İki savaş arası dönemde yine bunlar hakkında konuşacağız değerli arkadaşlar. Türkiye bu pakta katılıyor ve barış yanlısı olduğunu gösteriyordu. Litvinov Paktı. Belki de ilk defa duyuyorsunuzdur. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında S S C B önderliğinde toplanan pakttır. Türkiye dahil oluyor ve barış yanlısı olduğunu gösteriyor. Bakın, Litvinov var, Briand-Kellogg var, Balkan Antantı var, Akdeniz var, Montreux var, Sadabat var. Ne yok? Türkiye'nin katılmadığı Locarno'dur. Locarno ve Washington Silahsızlanma Konferansı'dır. Bunlara dikkat edin. Tamam. Şimdi Balkan Antantı. Türkiye, İtalya ve Almanya'ya karşı Batı sınırını korumaya, korumaya çalışıyor. Batı sınırını korumak için Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya Balkan Antantı'nı imzalıyorlar değerli arkadaşlar. İki devlet katılmıyor. Buradan soru gelebilir. Katılmayan devletlerden biri Bulgaristan, ikincisi Arnavutluk'tur. Arnavutluk İtalya'dan çekindiği için katılmazken Bulgaristan yayılmacı politikalar takip etmiştir. Yani revizyonist politikalar yürütmüştür değerli arkadaşlarım. O yüzden bu iki devlet katılmıyor. Bazen şıklarda Sırbistan'ı da görebilirsiniz. Sırbistan da katılmamıştır. Akdeniz Paktı. İtalya tehdidine karşı İngiltere ben sizi koruyacağım diyor. İngiltere öncülüğünde Yunanistan, Türkiye ve Yugoslavya katılıyor değerli arkadaşlar. Amaç ne? İtalya'ya karşı önlem almak. Montreux Boğazlar Sözleşmesi en çok tercih edilen konular arasındadır. Tarihimiz bin dokuz yüz otuz altı.
Balkan Antantı bin dokuz yüz otuz dört, Akdeniz bin dokuz yüz otuz altı. Peki Montreux neden imzalandı? bir. İtalya Habeşistan'a saldırdı. Japonya Mançurya'ya saldırdı. Almanya Ren bölgesine asker çıkardı. Avusturya zorunlu askerliği geri getirdi. Bu olaylar üzerine artık büyük devletler bir araya geldiler ve Boğazların tüm yetkisini Türkiye'ye verdiler. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile ne oldu? Komisyon kaldırıldı değerli arkadaşlar. Komisyon ne zaman kurulmuştu? Lozan Barış Antlaşması'yla. Ne zaman kaldırıldı? Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile. Dikkat edelim. Sadabat Paktı'ndan bahsedelim değerli arkadaşlar. Doğu sınırı bu sefer özellikle İtalyanlara karşı doğu sınırı koruma altına almak isteniyor. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan katılıyor. Hangi devlet yok? Suriye yok değerli arkadaşlar. Niye yok hocam? Çünkü Hatay meselesi var. Anlaştık mı? Nyon Konferansı. Korsan faaliyetlerine karşı önlem alınıyor. Ve Türkiye de bu pakta katılıyor değerli arkadaşlar. Bu sorun çözüme kavuşacaktı zaten. Hatay meselesi için Mustafa Kemal'in sözleri var. Mustafa Kemal ne diyor? Bu benim şahsi meselem diyor ve kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz diyor. Yaklaşan savaş karşısında Fransa geri adım atıyor ve bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay anavatana katılıyor. Zaten Hatay'ın Hatay'ın ilk ve tek cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'dir değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Hatay için hazırlanan rapora biz ne diyeceğiz? Sandler raporu diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Hatay'la ilgili Kurun gazetesini de bilmeniz lazım. Sözelci tayfa Kurun gazetesini bilsin. Mustafa Kemal burada yazılar yazacak ve İsmet İnönü'yü biraz eleştirecek. Tamam mı? Hatay ne zaman anavatana katıldı? Mustafa Kemal'in ölümünden bir yıl sonra. Şimdi şu olaya dikkat edin. Bakın dörtlü bilgi. Milletler Cemiyeti'ne hangi konular gitti, hangi konular gitmedi? Giden konular: Musul, İngiltere tarafgir davrandı. Hatay, Boğazlar, Mübadele. Bozkurt Lotus'la gidiyor. Tamam mı? Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Bakın bu bilgilere dikkat etmeniz lazım. Milletler Cemiyeti'ne giden konular hangisiymiş? Musul, Hatay, Boğazlar, Mübadele ve Bozkurt Lotus. Lahey Adalet Divanı zaten buna bağlıydı. Anlaştık mı? Atatürk döneminde yaşanan politikalar, gelişmeler bunlardı değerli arkadaşlarım. Bir sonraki paylaşımda iki savaş arası dönemi işleyeceğiz ve sonra da kampımızı bitireceğiz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.